Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselam ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Efendi Hazretlerimizin hizmetinde olan bir kardeşimiz orta yaşlı birisini Efendi Hazretleri'nin huzuruna getirdi ve şöyle dedi. Efendi Hazretleri, bu kardeşimiz yeni ders aldı. Sizden de bir tavsiye almak istiyor. Bunun üzerine Efendi Hazretleri buyurdu ki, devamlı abdestli bulunmak, devamlı helal yemek, gıybet etmemek, söz taşımamak, müminleri aşağılamamak, kin tutmamak, elinin altındakilere yumuşak davranmak, namazları camide cemaatle kılmak, hatmacilere devam etmek ve teheccüd namazlarına devam etmek bilim, bizim yolumuzun esaslarındandır. Vallahi bunu yapsak herhalde kendimizi veli sayarız, değil mi? Geçin şöyle sıraya elimizi. Halbuki yani bu yolun şartları bu. Allah'ım cümlesini becermeye muvaffak eylesin. Bunlara devam et, Mevla sana büyük kapılar açar buyurdu. Efendi babam derdi ki, tarikat dersi alana tarikat vacip olur. Tarikat dersi farz namaz gibi her gün muntazam yapılmalıdır. Bir gün terk edilse seksen gün manen geri atılır. İçine bir soğukluk gelir, zikretmek ona taş taşımaktan zor gelir. Bu halde olan derslerini aksatanın tek bir ilacı, ilacı vardır. O da, Ya Rabbi şimdiye kadar terk ettim, şimdiden sonra terk etmeyeceğim diyerek tekrar dersine başlaması. İkincisi, Kur'an-ı Kerim cüzünü okuması. Üç, Evrad-ı Bahaiye okuması. Bak, bugün bu mevzu geçti. Birisine dedim ki bir derdi varmış. Evrad-ı Bahaiye okusanız ya dedim, tamam mı? Anam. Hoca ne dedi biliyor musun? Evrad-ı Bahaiye ne dedi? Şey değil ha, cami imamı falan değil yani, bizden bir hoca. Evrad-ı Bahaiye ne dedi? Vallahi şey, hani bunu küçümsemek, ayıplamak, kınamak için falan haşa yapamam, yapmam. Ama gerçekten şaşırdığımdan soruyorum. Bizim hocalardan, bizim medreselerden reşat bilmiyorlar. Bizim medreselerdeki hocalardan bazıları Nefatül Üns bilmiyorlar. Bizim medresedeki hocalardan efendim Evrad-ı Bahai'yi bilmiyorlar. Hizbul Bahr bilmiyorlar. Mektubat okumuyorlar. Ruhul Beyan beğenmiyorlar. Böyleleri var maalesef. Şaşırıp kalıyorsun.
Ha bak, Evrad-ı Bahaiye. Bugün bu mevzu geçti. Şu alt dipnotunu okuyayım. Efendi Hazretleri aksamaya mahal vermeksizin her gün yarım cüz evvabinde, yarım cüz de teheccüde gün içerisinde sırayla bir cüz ezber dinletmek suretiyle ayda, ayda ortalama iki kere hatim yapıyor. Fırsat buldukça da sayıyı çoğaltıyordu cüzde. Bununla alakalı olarak Yusuf Çelener Hoca şöyle anlatmıştır. Efendi Hazretleri her gün birisine bir cüz Kur'an-ı Kerim dinletirdi. Bir bayram günü Efendi Hazretlerine, efendim bugün bayram cüz okuyacak mısınız diye sordum. Bana tabii okuyacağız, bayram diye vazife bitmiyor dedi. Mahmud Efendi Hazretleri kuvvet hafız, kuvvetli hafız olduğundan dolayı Kur'an-ı Kerim'i manaları dahil sure tertibine göre bilir. Konusu gelince sure ismini ve ayet rakamını da vererek okurdu. Efendim bu Evrad-ı Bahaiye hakkında bu Evrad-ı Şerife'yi ayrıcalıklı kılan Kur'an-ı Kerim'de, Sünnet-i Nebeviye'de ve eserlerde varit olan birçok dua, havası içeren, bunların birçoğuna cami olan, onları toplayan ayet-i kerimelerde, hadis-i şeriflerdeki vesaire hiziplerin bir böyle bir eser olmasının yanı sıra Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından manada Şah-ı Nakşibend Hazretlerine talim buyurulmuş bir evrat, evrattır bu. Virtler yani. Virdün virden evrat geliyor değil mi? Efendi Hazretleri bu evradı şerifeye ehemmiyet vermiş. Kendisi günlük olarak okuduğu gibi ihvanını da okumaya teşvik etmiştir bu evradı şerifeyi. Hatta ezberlenmesini tavsiye ederek efendi babam bana her gün okumamı emretti. Her gün okuya okuya ezberlersiniz buyurmuştur. Merak ediyorum, hayatında hiçbir kere bile okumamış birisi var mı? Ben bir kere olsun okudum diyen var mı? Aferin sana. Sana da aferin sana. Hayatında bir kere bile ya. Efendi Hazretlerimiz onun hakkında o ilaçtır buyurduğu Evrad-ı Bahai'yi kendisine okumaya gelen, kendisine okumaya gelen maddi ve manevi hastalık sahibi kişilere de okurdu. Bu Evrad-ı Şerife'yi hastalara okurdu bizzat. Nice müptelalar okunan bu virtler vesilesiyle şifaya kavuşmuştur.
Yine aynı manada hepiniz Evrad-ı Bahai'yi okuyun çünkü düşmanınız çok buyurdular. Bak, düşmanınız çok. Nasıl bu Evrad-ı Bahai'yi? Allah Allah yani. Ayrıca Evrad-ı Bahai hakkında Meşayih-i Kiram tarafından yapılan bazı rivayetlerde evradın içinde İsmi Azam'ın iki kere zikrolunduğu, yine içinde Allah-u Teala Hazretleri'nin ismi şerifinin var olduğu ki yer ile gök hazinelerin kapıları bu isimle açıldığı, bu evradı halis bir niyet ile okuyanın ise bedeninden bütün hastalıkların Allah-u Teala Hazretleri'nin izniyle çıkacağı, kalkacağı zikrolunmuştur. Efendi Hazretlerimiz Evrad-ı Bahaiye, Hizbul Bahr ve Delalül Hayrat'ı günlük virt edinmek isteyen ihvanına umumen izni vardır. Ben bunları yapacağım. Sabah akşam şey kolay, Hizbul Bahr kolay. Kim ben bunu yapacağım derse umumi izni var. Evrad-ı Bahaiye umumi izni var. Delalül Hayrat o zaten gün gün okunuyor. Okuyabilirsin. Bunun için hususi bir izin almanıza gerek yok yani. Fakat hastalar okumak için hususi izin ve icazet almak gerekir. Efendi Hazretlerimizin okuduğu şekliyle bu eser için işte çıktı Ahıska'dan biliyorsunuz. Yani onu alabilirsiniz. Mahmud Efendi Hazretleri'nin hiç taviz vermediğin vazifelerinden birisi de hatmacedir. Daha önce de zikri geçen hatmi şerif veya hocaların hatmi manasındaki hatmi hacegan, Nakşibendi yolundaki dervişlerin bir araya gelerek yaptıkları zikirdir. Bu zikirler Kur'an ve sünnetten alınmış, her biri meşayih-i kiram tarafından <coughs> bu zikir mecmuasına derc edilmiştir. Son olarak da Efendi Hazretleri tarafından manevi bir işaretle Ya Hayyu Ya Kayyum zikri ilave edilerek bugünkü halini almıştır. Bu hatme meşayihimizin adeti üzere sadece dersi olan erkeklere has bir şey olup kadınlara hatme hacegan yoktur. Hatmede halaka şeklinde ve imkan dahilinde diz üstünde oturulur. Efendi Hazretleri halakanın tam yuvarlak olmasına, aralarda boşluk ve düzensizliğin olmamasına oldukça dikkat ederdi. Gözlerin kapalı olmasını ve sabit durulmasını söylerdi. Bir keresinde şöyle anlatmışlardır. Bir kere hatme hacı okunuyordu. Efendi babamızla beraberdik. Kuddise sirruhu. Ben biraz sallanıyordum. Böyle tuttu beni. Çiviyle çakılmış gibi dur, sallanma dedi. Aman siz de sallanmayın dedi Efendi Hazretleri böyle. Bizde nasıl? Meşayih çekiyormuş deyip de böyle taşları bırakıyoruz ya. Mahmud Efendi Hazretlerimiz bir defasında sayarlar ve geçmiş büyüklerin adetini bozmayalım derlerdi. Hatmenin büyük veya küçük olmasına göre taş dağıtma işlemi farklılık gösterir.
Ticaretle uğraştığımız günlerde işlerimizde biraz bozulmalar oldu. İki şubemizi satmak zorunda kaldık diyor bir ihvan anlatıyor. Bu konuyla alakalı dua almak maksadıyla sıkıntılarımı Efendi Hazretlerine bildirdim. Bir hayli dua ettikten sonra Hatme Hacegân'a devam ediyor musun buyurdular. Ben de gidemediğim günler oluyor dedim. Bunun üzerine Efendi Hazretleri Hatme Hacegân'a mutlaka katıl ve devam et. Zira onda binbir İhlas-ı Şerife okunuyor. Efendi babam her gün binbir İhlas okuyan canını cehennemden, malını helak ve zayi olmaktan korumuştur buyurdu. Şeyh Şamil Ruslarla uzun yıllar mücadele etti. Sonunda esir düştü. Sonra zuhuratında Şeyh Halid-i Bağdadi Hazretleri ona dedi ki, sen misin Hatmi Şerif'i terk eden diyerek yenilgiyi Hatmi Şerif'in terkine bağlamış ve sitem etmiştir. Sen de bundan böyle Hatmi Şerifleri terk etme buyurarak Hatmi Şeriflere devam etmemizi sağladı. Ondan sonra Mevla Teala nice kapılar açarak imkanlar bahşetti elhamdülillah. Efendim şurayı da okuyalım. Benim zamanımda hatme taşlarını dağıtan Mehmet Kaptan amca vardı. Efendi Hazretleri ona çok değer verirdi. Bir gün Mehmet amca zuhuratta hatmeye katılıp katılmayanların isimlerinin deftere yazıldığını görmüş. Başka bir zuhuratta da Efendi Hazretlerinden herkese bir kablo gittiğini ve bu kabloların kiminin kesik kiminin de ulaşmamış olduğunu gördü. Efendi Hazretleri dua yaparken Efendi Baba'nın yaptığı duayı yapar ve üzerine eklemezdi. Bazen duruma göre bağışlanma yerine kadar okur, sonra Fatiha derdi. Bazen de dua esnasında ezberden silsileyi sayardı. Efendi Hazretlerimizin hatme taşlarını dağıtan bir Arif amca vardı. Bir gün Efendi Arif amca hatme taşlarını sayarken Efendi Hazretlerimizin kedisi Boncuk geldi ve taşlarla oynamaya başladı. Efendi Hazretleri kedisini biraz sevdi. Hatmeye gelen ihvanlardan Rıdvan abi Efendi Hazretlerine, efendim bu Boncuk taşlarla oynuyor deyince Efendi Hazretleri, Boncuk ne demek istiyor biliyor musunuz dedi. Siz de bu taşlarla benim oynadığım gibi oynuyorsunuz demek istedi burada. Burada kalsın mı? Burada kalsın. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.